Oyun çocukları fiziksel yönden geliştirir. Bedenimizi daha iyi tanımamızı ve onu daha iyi kullanmamızı sağlar çocuklar. Oyun çocukları sosyal becerilerini kuvvetlendirir. Arkadaşlarıyla daha kuvvetli bağ kurmalarını sağlar. Çocuğun dil gelişimini olumlu yönde etkiler. Dil gelişiminin yanında iletişim becerisi de gelişir çocuklar. Oyunlarda alet varsa bunların kullanımını öğrenir. Çocukların üretkenliği gelişir. Çocuğun empati yapması gelişir ve çocukların oyun oynamasının birçok faydası vardır çocuklar. Yalnız oyun oynarken neşeli zaman geçireceğimiz gibi üzgün, can sıkıcı, moral bozucu zaman da geçirebiliriz. Bunlar tamamen bizim elimizde sayılır çocuklar. Oyun başlamadan önce kurallar net olarak belirlenmelidir ve oyun esnasında bu kurallara uyulmalıdır. Oyun bozanlık ya da mızıkçılık yapmak bizlerin bir dahaki sefere oyuna alınmamamıza sebep olabilir çocuklar. Onun dışında oyun esnasında doğru ve dürüst davranmazsak insanların bize güveni azalır. Bunun sonucunda bizimle oyun oynamak istemezler çocuklar. Oyun esnasında sorumluluğumuz var ise bu sorumluluğu yerine getirmediğimiz zaman yine insanlar bizimle oyun oynamak istemez, iletişim kurmak istemez çocuklar.